Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün farmasi siparişlerim geldi. Bakalım neler sipariş vermişim. Evet arkadaşlar, şu şekilde bir adet maskara. Şu şekilde 3 adet banyo köpüğü arkadaşlar. Bir adet at kestanesi balsam. Şu şekilde bir adet göz kalemi. Şu şekilde bir adet daha göz kalemi. Ve son olarak da arkadaşlar Kasım kataloğu. Evet arkadaşlar, bu ayki siparişlerim bu şekildeydi. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. İyi günler.